Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin başarılı oyuncularından olan yakışıklı, karizmatik Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani Yıldırım'dan yepyeni paylaşımlar hazırladım. İkilinin özel fotoğraflarından, aşk dolu görüntülerinden kanalımda yayınlıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.